Merhaba, ben Otokoç Beylikdüzü Alfa Romeo satış danışmanı Hamdi Can Sarıkaya. Bugün yanımızda yolda gördüğümüzde kafamızı çevirip bir daha baktığımız Alfa Romeo Tonale var. Görmüş olduğunuz Montreal yeşili Tonale'nin 1.5 cc 160 beygir hibrit bir motoru mevcut. Söz konusu bu hibrit motor her frene dokunduğunuzda oluşan direnci enerjiye dönüştürerek aracın elektrikli motorla hareket etmesini sağlıyor. Bu muhteşem farlara değinmeden de geçmek istemem. Matrix kayar LED teknolojisi ve tarzı ile bu aracın en dikkat çekici yanlarından bir tanesi. Alfa Romeo Tonale'nin bu özel renk tonu güneşin konumuna göre kendini farklı gösterebiliyor. Handsfree özelliğiyle epey geniş bir bagaj hacmi bizleri karşılıyor. Tarzı ve duruşu ile bulunduğu her yerde dikkatleri üzerine çeken Tonale'nin koltuk ısıtma, soğutma ve premium ses sistemi gibi konfor özellikleri de bu paketinde mevcuttur. Siz de bu eşsiz otomobili deneyimlemek istiyor gibisiniz. Bunun için tek yapmanız gereken bizi ziyaret etmek. Otokoç Beylikdüzü.